İstanbul'un tarihi Kadırga bölgesinde yer alan Kadırga Sanat Galerileri sanat ve kültür dünyasında önemli bir konuma sahiptir. Açıldığı günden bu yana sanatçıların eserlerini sanatseverlerle buluşturuyor, kültür ve sanat alanında etkili projelere imza atıyoruz. bin metrekarelik alana sahip üç sergi salonu ve eğitim sınıflarımızla genç sanatçılara fırsatlar sunarak eserlerini geniş kitlelerle buluşturmayı amaçlıyoruz. Galerimiz sanat dünyasının önde gelen isimlerinin eserlerine ev sahipliği yaparken yeni yetenekleri keşfetmeye ve sanat dünyasına kazandırmaya da odaklanıyor. Düzenlediğimiz sanat atölyeleri ve eğitim programlarıyla katılımcılara kapsamlı bir sanat eğitimi sunuyor, sergilerimizi dijital platformlarda erişime açarak daha geniş bir izleyici kitlesine ulaşmayı hedefliyoruz. Fatih Belediyesi olarak Kadırga Sanat Galerilerinde sanatı çağdaş ve geleneksel yaklaşımlarla bir araya getiriyoruz. Sizleri sanatın derinliklerini keşfetmeye ve Kadırga Sanat Galerilerinde bu değerli buluşmaya katılmaya davet ediyoruz.